Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Ayday. Bugün size çekeceğim video Amerika'da ikinci el araba alırken kesinlikle dikkat etmeniz gereken şeylerle ilgili olacak. Yani ben Amerika'da iki senedir yaklaşık Amerika'dayım ve dördüncü arabamı aldım. Yani dört kez araba, yani üç kez değiştirdim, dördüncüsünü aldım ve dördüncü aldığım arabayı hani sıfır olarak aldım. Daha öncekileri hep ikinci olarak aldım ve başıma birçok olay geldi. Hani ben bu tecrübelerimi sizlere anlatmak istedim. Yani e, kesin ve kesin dikkat etmeniz gereken şeyler hakkında olacak bu video. Hazırsanız videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk olarak araç alırken dikkat etmeniz gereken şey title denen, yani aracın ruhsatı olan belgenin yani aldığınız kişinin üzerine olması gerekiyor. Yani hani çünkü bu Amerika'da title'ın arka tarafını imzalayıp ad soyad gibi basit bilgileri girerekten araba devir işlemleri yapılabiliyor. Yani benim tavsiyem title'ı arabaya aldığınız kişiyle title'ın üzerindeki isim soyisim yani denk gelmesi. Bu önemli bir konu çünkü hani kaçak arabalar, çalıntı arabalar satabilir, satabilirler. Yani bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak araç satarken plakayı aracın üzerinde sökmeniz, yani kesinlikle araç üzerinde bırakmayın ve söktükten sonra M V A'ye gidip yani bulunduğunuz eyaletteki bu ehliyet işleriyle ilgilenen D M V veya M V A diye geçiyor yani. Oradan plakayı teslim edip aracı sattığınızı bildirip ve belge almanız gerekiyor. Bu belgeyi muhakkak alın çünkü daha sonra başınıza çıkabilecek herhangi bir sorunda belgeyi gösterebilirsiniz karşılaştığınız herhangi bir sorunda. Daha sonra ise arkadaşlar eğer yani mesela bu belgeyi verdikten sonra araç plakasında şimdi tarihler oluyor. Hani iki senelik kadar olabiliyor mesela. Şu an benim aracımın plakası iki bin bir yılına kadar geçerli. Hani iki bin bir yılından önce ben bu aracı satarsam bunu M V A'ye verdiğim zaman plakayı ve kalan mesela iki bin bir yılına kadar ben normalde plakanın parasını ödemiş oluyorum ama bunlar kalan kısmının parasını size çek olarak e, belirttiğiniz adrese, M V A'de kayıtlı olan adrese gönderiyorlar. Onun dışında araç satış sözleşmeni imzalamanız arkadaşlar. Çünkü benim başıma hani birçok olay geldi ve ben araç satış sözleşmesi e, kesinlikle imzalatıyordum yani. Yani kendi açınızdan, kendinizi güvenli almak açısından imzalatın yani. Çünkü bu yarın bir gün karşınıza bir şey çıkarsa bunu belge olarak sunabilirsiniz. Hani ben bu aracı sattım diye. Daha sonrası arkadaşlar araç satın almadan önce benim size tavsiye edebileceğim en önemli şey aracı satın almadan önce insurance sorgulatmanız yani. Mesela benim e, ilk geldiğimde Amerika'da ilk aldığım araba mesela sekiz yüz elli dolara bir Toyota almıştım. Arabayı sekiz yüz elli dolara almıştım ama aracın insurance'ı dört yüz dört yüz elli dolar civarı çıkmıştı. Hani araçla ilgili ben video çekmiştim. Dilerseniz onu açıklama kısmına bırakabilirim. İzle, izlemek isteyenler oradan izleyebilirler.
Yani sekiz yüz elli dolarlık arabaya dört yüz dört yüz elli dolar gibi bir insurance, sigorta bedeli çıkabiliyor. Hani bunun sebepleri arasında yirmi beş yaş altıysanız eğer bu olabiliyor. Amerika ehliyetiniz yoksa bunlar gibi olabiliyor ve hani daha önce ehliyet geçmişiniz olmadığından dolayı insurance fiyatları yukarı çıkabiliyor. Yani benim size tavsiye edebileceğim bu videodaki en önemli şey araç almadan önce insurance sorgulatmanız. Yani çünkü fahiş fiyatlar karşınıza çıkabilir. Onun dışında arkadaşlar, şimdi Amerika'da şimdi e, title, clean title yani temiz ruhsat manasına geliyor. Bir de e, salvage title yani e, pert title, işte perte çıkmış arabanın ruhsatı oluyor. Şimdi Amerika'da bazı dealership'ler ve bazı satan insanlar şu şekilde yapıyor. Mesela pert arabayı alıp tamir ettirip, mesela normalde pert e, salvage title oluyor araç. Bunlar aracı tamir ettirip bir şekilde hani bunu clean title'a çevirebiliyorlar yani aracı mesela. Normalde araç pert, adam sadece size diyor ki hadi ufak bir kazası var gibisinden söyleyip aracı size hani yüksek fiyatta satmaya çalışıyor. Benim tavsiyem yine insurance firmalarını siz aradığınız zaman insurance firmaları genellikle görüyorlar yani aracın daha önce salvage olup olmadığını. Benim başıma gelen mesela benim üçüncü arabam Honda Civic almıştım iki bin on altı model ikinci el. Ee, onda clean title gözüküyor. Title da hani gerçekten clean gözüküyor. M V'ye gittiğim zaman M V'de clean title olduğunu söylüyorlardı bana. Ee, ben sigorta aldığım zaman hani bana dediler ki bu ara, bu araç salvage title, hani daha önceden salvage olmuş ve çok yüksek fiyatta bana insurance çıktı. Hani Amerika ehliyetim olmasına rağmen ve kredi, yani ehliyet geçmişim olmasına rağmen hani bana yüksek bir fiyatta e, kredi çıktı. Ondan dolayı ben sıfır araba almaya karar verdim. Ve şu an hani çok şükür kendi sıfır arabamı alabildim, yani sıfır araba aldım yani. Yani ben arabayı aldığım zaman adam bana söylemişti hani kazası var diye. Ben de baktım hani ve bir Türk tamirciye götürmüştüm açıkçası arabayı. E, o da pek bir şey olmadığını söyledi. Hani aracı kullanabilirsin diye söyledi. Hani onu da fark etmedi aracın e, salvage title olduğunu. Çünkü gerçekten elimdeki belge clean title. M V'ye gittiğim zaman hani clean title olarak gözüküyordu. Yani e, bu konuya kesinlikle dikkat edin. Yani özellikle bu Amerika'da hani bizim benim bulunduğum bölgede bu Maryland, Baltimore tarafında yani Pakistanlılar ve Afganlılar bu işi yapıyor genelde. Hani dikkat etmeniz sadece size tavsiyem. Yani kesinlikle almadan önce insurance sorgulatın. Yani insurance size aracın birçok şeyini çıkartabiliyor. Onun dışında arkadaşlar şimdi aracın kazası var mı yok mu sorgulamak için araçların V I N denen bir number var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam on altı haneli. Yani ücretsiz uygulamalar da var, ücretli uygulamalar da var yani bunun için. Ee, V I N numarasıyla aracın kazalı olup olmadığını sorgulatabilirsiniz yani araç almadan önce. Size bunu da tavsiye ederim. Yani kesinlikle dikkat edin. Bir de az önce söylediğim e, satış sözleşmesi yapının önemini anlatayım. O da başıma gelen bir olaydan ötürü size anlatayım. Benim aldığım ikinci araba Dodge Stratus almıştım Amerika'da, tek kapı.
Ben bu arabayı aldım arkadaşlar. Hani direkt title'ın üzerine arkasına e, isim soy isim, işte alıcının bilgileri, çok basit birkaç bilgi giriyorsunuz. İsim soy isim, adres gibi. E, ben aracın hani title'ı imzalayıp karşılıklı olarak e, plakalarımı söküp aracın anahtarını, paramı alıp aracın anahtarını teslim ettim. Hani e, teslim ettim, yani aracı sattığım kişi siyahi arkadaşlardı. Bu arkadaşlar e, aracı yani gidip M V A'ye kayıt oluşturmamış ama ben mesela arabayı sattıktan hemen sonra gidip plakamı M V A'ye verip ben bu aracı sattım deyip ve insurance'ımı arayıp hani ben bu aracı sattım, ee, bu araç hani artık benim değil diye bilgi vermiştim. Daha sonra e, bu arabayı polis highway'de yakalamış arkadaşlar, otoyolda. Ve bana bir belge geldi. Hani bu araç senin üzerine hala gözüküyor. Bu aracı işte çekme bedeli e, gibi böyle biraz fatura çıkarmışlardı bana açıkçası. Hani ben aracı dokuz yüz dolara satmıştım. Hani bana gelen fatura bin yedi yüz bin sekiz yüz dolarlık bir fatura çıktı. Hani ben de e, tekrar bana gönderdikleri kağıda hani bu aracın artık e, benim üzerine benim üzerim olmadı. Ben bu aracı sattığımı e, söyledim. Onlar da hani benden kanıt istediler. Ben kanıt olarak mesela plakaya verdiğim zaman aldığım belgeyi gösterdim. E, onun dışında ben satış sözleşmesi yapmıştım. Hani o belgeleri gösterdim. Ve ben bu belgelerin hepsini tek tek sunduktan sonra mesela artık okey, hani bu case ile ilgili senin üzerine başka bir şey yok. Bunu senin üzerinden kapatıyoruz yani. Hani seninle ilgili artık bir durum olmayacak. Sana bir daha belge gönderilmeyecek. Bu konu kapanmıştır gibisinden. Bir de arkadaşlar yani Amerika'da kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle insurance'sız araç kullanmayın. Hani burada bir arkadaşımın başına gelen olayı anlatayım. Yani bir arkadaşım da bir bin dolar civarı bir araba almıştı o da. Ee, insurance yaptırmadan hani altı ay kadar falan kullandı. Polise yakalanmadı. Polise yakalanma süreci hani sıkıntı olmadı ama daha sonra bu M V A e, şey gönderdi. Senin aracında altı ay işte sigorta yok. Hani bu süre zarfında sen sigorta almamışsın aracına ve bunun için işte altı ay boyunca yani yaklaşık bin bin yüz dolar civarı bir fatura çıkardılar. Hani bu faturayı ödemen gerekiyor senin aracın sigortasız kullandığın için. Ondan dolayı onlar da o fiyatı ödemek zorunda kalıyor. Yani arkadaş bir yolunu bulmuştu açıkçası. Hani bir şekilde herhalde ödemedi diye biliyorum. Tam emin değilim o konuda. Ben size tavsiyem insurance'unuza dikkat etmeniz. Yani araç alırken bir diğer tavsiyem size mesela hani direkt title'ı verip de araç alabilirsiniz ikinci el araçta. Hani arka, aracın arkasındaki o title'ın arkasını imzalayıp dediğim gibi e, araç alabilirsiniz. Aracı üzerinize alabilirsiniz. Benim tavsiyem mesela aldığınız kişiyle beraber bu aracın kaydı yaptığı yerlere, M V A'lere gidip hani direkt oradayken e, işlemleri yapmanız bence daha sağlıklı olur. Çünkü hani en azından bu e, Title'ın gerçek sahibi mi değil mi gibi konularla başınız ağrımaz. Ama yani bu Maryland için söyleyeyim, kural burada mesela aracı üzerinize almadan önce kesinlikle insurance yaptırmanız, sigortanızı yaptırıp o şekilde gitmeniz. Yani size tavsiyem araç almadan önce insurance'a dikkat edin. Önemli, yani çok önemli bir konu çünkü ucuz araba alayım derken daha pahalıya patlayabilir. Yani title'a dikkat edin. Salvage title olup clean title diye size satılabilir. Hani bu olaylar benim başıma geldiği için ben size anlatıyorum. Yani bu konulara dikkat ederseniz daha sağlıklı bir araç alırsınız. Benim videolarım devamı gelecek arkadaşlar. Beni takipte kalabilirsiniz. Kanalda beğenip bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ve yani İnstagram üzerinden çekiliş yapmayı düşünüyorum kanalla ilgili. Yani bin aboneye geldiği zaman bir çekiliş yapacağım ve bunu her on bin abonede bir yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Beni İnstagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından İnstagram hesabıma ulaşabilir ve ilgili diğer videolara tümüne ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.